Söyleyeyim, yani nesnel ahlak yoksa ne olacak? Bittik mi, yandık mı? Yani yoksa da yok belki de. Buna ne denebilir? Bir ateistler hiçbir şey diyemez mi? Yani nesnel ahlak yok diye bunu soruyorlar değil mi bazen? Daha önce de konuşmuştuk. Ya madem inanmıyorsun neden gidip de şunu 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 yapmıyorsun? Ama orada da en rezil, en böyle akıllarına gelecek en ahlaksızca, sapıkça şeyleri söylüyorlar. Neden onu yapmıyorsun falan.
Bilinçaltları çok Evet, bilinçaltları çok fena.
Nasıl? Evet, öyle şeyler çok geliyor. Şimdi nesnel ahlak yani olmasa, nesnel ahlakın var olduğuna inanmasam, kardeş ben niye gidip tecavüz edeyim ya? Onu sorup duruyorlar çünkü. Yani madem nesnel ahlak, madem inanmıyorsun, neden o zaman işte gidip tecavüz etmiyorsun? Niye edeyim ya? Yani o benim için bir alternatif değildi ki. <chuckles> Sanki sürekli bu aklıma geliyor da ya yapmamak için sebepler buluyorum sanki kendime.
<chuckles>
Böyle değil yani öncelikle. Ne alakası var öncelikle? Çünkü artı hani diyebilirim yani kendimi kötü hissederim ayrıca yani birilerine zarar verirsem. Yani niye kötü hissetmeyeyim ki? Kendimi kötü hissederim. Hani ve ben bunu açıklayamıyor olabilirim. Yani vicdan denen şeyi ya da ahlaki hisler dediğimiz şeyi, belki de empati duygusunu tamam evrimsel olarak geliyor ve neden ben bunu içimden gelen diğer dürtülere tercih etmeliyim sorusuna cevap veremiyor olabilirim.
Hı hı.
Buna bir cevap daha sonra vereceğim. Ama şu anda diyelim ki veremiyorum.
Hı hı.
Ne fark eder ki benim içimden gelen bir dürtüyü ben açıklayamasam da o dürtüye göre yaşayabilirim. Bak bunun ahlakı temellendirdiği anlamında söylemiyorum. Davranış olarak söylüyorum sadece. Ben neden acıktığımı açıklayamasam da, biyolojiyi hiç bilmiyorum diyelim ki, besin bilmem ne falan bilmiyorum. Neden acıktığımı açıklayamasam da bir şey gördüğümde onu yeme hissim oluyor ve onu yerim. Ha ben şimdi içimden bunu yemek geliyor ama açıklayamıyorum neden geliyor, yemeyeyim bari demiyorum. Yiyorum yani. Benzer bir şekilde içimde empati var. Benzer bir şekilde içimden bazı dürtüler gelirken onlara karşı zarar vermeme dürtüm var. Suçluluk duygum var. Hani böyle dürtüler, böyle şeyler de var içimde. Bunlar evrimsel olarak gelmiş olabilir. Ve ben bunları gayet makul bir şekilde diğerlerinden, diğer dürtülerimden daha güçlü olarak hissediyorsam takip edebilirim. Yani sırf nesnel ahlaka inanmıyorum diye böyle manyak gibi etrafa saldırmak zorunda değilim. Ya da insanlara zarar vermek, diğer canlılara zarar vermek zorunda değilim. Bu bir. Bu sadece şey. İkincisi ahlaki, yani nesnel ahlakı reddederse bir insan, tamamen bir ateist, tamamen nihilist olmak zorunda değil.
Bir ateist.
Yani ahlaki nihilist olmak zorunda değil. Şey de diyebilir. Ya ne bileyim, etik egoizm diye bir şey var, tamam mı? Yani birileri, bu mesela Epikürcüler falan da böyleydi. Şunu diyebilir yani, iyi insan benim çıkarımadır iyi insan olmak. Yani bu insanlar gerçekten de günlük şartlar altında, günlük hayatta iyi bir insandan ayırt edilemeyecek şekilde yaşayabilirler. Çünkü şöyle düşünürler. Yani eğer kötülük yaparsam kimse bana güvenmez. Hani topluluk içerisinde iyi yaşayabilmem için Benim çıkarıma olan şey iyi insan olmaktır. Toplumun kuralları çerçevesinde iyi insan olmaktır. O zaman öyle yaşayayım. Bu ahlakı temellendirebileceğini düşünmüyorum bunun. Ama sadece diyorum ki davranışsal olarak böyle sapıtmasına gerek yok bir insanın sırf nesnel ahlaka inanmıyor diye. Bunu da düşünebilir. Kendi çıkarı üzerinden gidebilir. Davranışsal olarak. Bir şey olabilir. Öznelci olabilir. Ahlaki öznelci. Ahlaki öznelcilikte de çok fazla bir sorun yok bence. Yani nesnel bir ahlak yok ama benim kendi ahlakım var. Çünkü nesnel bir güzellik olmadığını düşünsem de yine benim kendi güzellik anlayışım olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu güzellik anlayışım üzerinden ben bazı kararlarda bulunabilirim, bazı davranışlarda bulunabilirim. Kaynağın ben olması, ahlakın kaynağının benim gözümden ben olmam, ahlakın olmadığı iddiasıyla aynı şey değil aslında.
Hı hı.